Selamlar sevgili arkadaşlar. Kapakta gördüğünüz üzere yılbaşına sayılı günler kaldı ve artık hoi dört çekilişimizin sonuna da yaklaşıyoruz. Hala katılmayan varsa kesinlikle katılsın. Katılmak için artık yani öyle büyük bir şartımız yok. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı <laughs> izlemenizi rica edeceğim. Bu bir ricadır. Kanala abone olun kesinlikle ama Discord'umuza da gelmeyi unutmayın. Discord'daki arkadaşlar size yönlendirir zaten çekilişe. Ee, bir de artık bir sonraki ayda C K üç vereceğiz. Bu kesin. Yani zaten kodu aldım elimde. Bu arada kendi cebimden, yani kendi paramla alıyorum. Herhangi bir sponsor gibi bir durum yok yani. Kendi emeğimi sizlere veriyorum, hediye ediyorum. E, helal hoş olsun. hoi dört yine veririz. E, öbür ay C K üç verelim. Ondan sonra hoi dört, E T S falan bakarız. Sizlerin tabii ki de isteğiniz üzerine oyunlar vermeye de çalışacağım. Gidip on liralık on, ya öyle on oyun kalmadı ama on on beş liralık oyunlar vermeyeceğiz. En azından vermişken sağlam bir oyun verelim diyorum. Ee, sizlerin de takdiri tabii ki yorumlarda belirtebilirsiniz hangi oyunları verelim diye. Ee, katılmayan arkadaşlarımız kesinlikle katılsın. Yani bana çıkmaz demeyin, katılın abi. Ee, kanalda takip edin, bildirimleri de açın. Çünkü her ay yapacağız bu çekilişleri. Hani birinden biri gitse birinden birini illaki alırsınız. Diyeceklerim bu kadar. Umarım e, en çok isteyene çıkar. Hayırlısı olsun şimdiden. Yılbaşı günü de yayınımız var. Yayın zamanı muhtemelen yayın, yani çekilişte açıklanır. Hepinizi yayına da bekliyorum. Discord'umuza da gelmeyi unutmayın. Bu videoyu da izlediyseniz teşekkür ederim. Buraya kadar izleyen arkadaşlarımız için de tabii ki de çekilişte umarım daha çok şanslı olur mu diyeyim, ne diyeyim, şaka yaptım. Hadi Allah'a emanet olun beyler, görüşürüz.